Selamun aleyküm arkadaşlar. Size yeni bir ürün tanıtacağım. Benim çok hoşuma gitti. Sizlere tavsiye ederim. Araba sürekli ağacın altında kaldığı için böyle reçineler meydana geliyor.
Ya Hafiz, seni tarif etmekle
Görüyorsunuz.
Sen
Ama bundan bir kere sıkıyoruz.
Ruhum karanlıkta kalır. Esma-i Hüsna'na şahit yazmış. Ya
Kaportaya hiçbir zaman zarar vermiyor. Bak gördüğünüz gibi erimeye başladı.
Dar kalır Kibriyanı anlamak. Cümle sözler kül kalır.
Erimeye başladı.
Anlatmak.
Bakın arkadaşlar, su gibi oldu.
Bir seni bilenler eyledim.
1-2 dakika, 1 dakika beklesek daha karlı olur. Ya bak siliyoruz.
Kibriyanı anlayacak akılla donattım.
Hiçbir iz kalmıyor.
Celalini görmekle geliştirdim.
Bastırmadan şöyle hafifçe bezle siliyoruz. Bir şey kalmıyor.
Ya Hafiz, Ya Hafiz.
Bu kesin bir çözüm. Cihaz şey de bu.
Hazinesiyle alem
İnternetten satın aldık. Tamamen bitkisel ürünmüş.
Tılsımın aynesinde
Denemenizi tavsiye ederim.